Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuzun konusu hayvan numaralandırma sistemi. Şu anda elimde gördüğünüz küpe bizim en büyük boy olan küpemiz deve, manda, daha büyükbaş hayvanlar için olan küpelerdir. Bu küpenin şu anda nasıl kullanıldığını size göstermek için bu videoyu çekiyoruz. İlk olaraktan bu küpeler çift olaraktan, farklı iki ürün olaraktan birleştiriliyor. Diğerleri gibi tek olaraktan size gelmeyecek. İki tane farklı ürün olarak gelecek. Bu ürünün bir tanesinin üstünde numara yazacak. Diğerinin üstünde de siz isterseniz telefon numaranızı ya da firmanızın adını buraya yazaraktan size göndereceğiz. O size bağlı. Siz nasıl istiyorsanız bizim için o şekilde göndereceğiz. İlk olaraktan gene aynı şeye yerleştiriyoruz sistemi. Penseye küpenin büyük kısmını yerleştiriyoruz. Diğer esas tutacak olan kısmı da buraya yerleştiriyoruz. Şimdi bu buradan düşebilir ilk koyduğunuz zaman. Az şöyle bastırdığınız zaman kendisi tam buraya sıkışacak vaziyettedir. Ondan sonra küpenin üstüne şunu da kulak olaraktan kabul edelim. Bu şekilde koyduk ve bastırdık. Şu anda hayvanın kulak küpesi takılmış vaziyette. Kulak olarak da bunu kabul edersek de büyük bir şekilde. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere.